Bugün benim doğum günüm. Senden bir şey isteyebilir miyim? Öp beni. Ne yapıyorsun be hayvan? Çıkar şunu.
Pardon Bella. Pardon Bella.
Hadi Bella hadi.
Al Bella, balon.
Evet balon.
Bella! Hadi aç bakalım, beğenecek misin?
Kağıt kesiği.
Bella! Ah!
Hadi gülümse Bella. Aa, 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 gözüm.
Ah, pardon Bella.
Aa, gözüm. Kör oldum. Kör oldum.
Geri çekil Bella. Ah Bella. Seni bir daha asla böyle bir duruma sokmayacağım. Söz veriyorum. Bu beni son görüşün olacak Bella. Geri dönmeyeceğim. Bella? Bella? Bella!
Üzgünüm Eddie. Senden ayrıldıktan sonra kendimi çok yalnız hissetmeye başlamıştım.
Daha ayrılalı beş saniye bile olmadı.
Ben bir kızım Edward. Bir erkeği sonsuza kadar sevebilirim. Ama gerektiğinde onu satmayı da bilirim. Her kıza güven olmaz Eddie bebeğim. Hadi git şimdi. <laughs>
Bella gittiğinden beri çok kötüyüm. Etrafımdaki her şey bana Bella'yı hatırlatıyor.
Ah, o koca kafalı armuttan ayrılmam iyi oldu. Jacob. Benim yeni aşkım.
Selam Bella.
Selam. Ah!
İyi misin Bella?
Kafamı vurdum.
Kafanı mı vurdun?
Evet.
Hiç sorun değil Bella.
Ne yapıyorsun be?
E, yardım ediyorum.
Onu demiyorum be salak. Üstünü çıkarmak varken neden sargı bezi kullanıyorsun?
E, sargı bezi varken neden üstümü çıkarayım ki?
Çünkü sargı bezi hiç seksi değil. Git buradan. Defol git. Hadi çıkır git lan.
Bella. Edward. Ah, sensiz yapamıyorum bebeğim. Lütfen, lütfen bana geri dön bebeğim. Evlen benimle. Ha, o Jacob denen salağı merak etme. Onun icabına bakarım.
Kaç Jacob kaç.
Hıh. Sana demiştim Bella. Bu herif bir mal. Bella'dan uzak dur. Asıl sen uzak dur.
Durun. Eğer birbirinize zarar verecekseniz önce bana zarar vermeniz gerekecek.
Aa, tamam.